Tabii ki e, hızlı bir şekilde bir tek şimdi şey ettiğim için bazı şeyler var hani insanın e, böyle atlıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Fatıma Zahra salamullahi aleyha, hani dedik ya annesini, e, Hatice annemizi kadınlar dışladılar, şey etmediler yani e, ilişkilerini kestiler. Onunla e, annesiyle konuşuyordu bebek, yani daha annesinin karnında annesine teselli veriyordu. Şimdi ister bu e, şeyi, yani rivayet öyle diyor, ister bunu e, ses olarak ister his olarak, bu yani hiç e, olmayan bir şey değildir. Fatıma Zahra selamullahi aleyha ummu abiha, hani babasının annesi Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dediği şey, yani sif verdiği ismi veya sıfatı verdiği şöyle bir şeydir. Yani Fatıma Zahra selamullahi aleyha hiçbir şey böyle yüceltmek veya onu her şeyin üstüne çıkarmak hiçbir şey az değil. Ee, hani affedersiniz çok değil Fatıma Zahra selamullahi aleyhinin hakkında. Tam tersi. Fatıma Zahra selamullahi aleyha her şeyin üstüne bile çıkarmanız azdır bile. Çünkü selamullahi aleyha öyle bir hayatı vardı ki, öyle bir peygambere, babasına sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir desteği vardı ki, hani peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle, şöyle söyleyeyim en büyük tesellisiydi Fatıma Zahra selamullahi aleyha. Yani kurban olduğum Fatıma Zahra selamullahi aleyha bu hani sıfat, sıfat değil, bu lakabı var ya Seyyidet Nisaül Alemin, gerçekten onu tüm anlamıyla hak ediyor. Yani kadınların, yani bütün kadınların e, şeyi efendisi olarak, hanımefendisi olarak Fatıma Zahra selamullahi aleyha.